Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikide sıfırdan hesap kasmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere günlük girişimizde bir tane e, paketimiz var. Onu hemen almak istiyorum. Şöyle bir nadir paketmiş. İçinden ne çıkacak merak ediyorum. Daha önce hiç açmadım ama evet, bir tane e, bir şeyimiz tamamlandı. Çok şükür. Evet, bir tane de şapkamız tamamlandı. Bu da gayet güzel oldu. Onları hemen donatacağım. Onun öncesinde şurada bir ödül topla varmış. Onu bir almak istiyorum. E, günlük girişteydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. E, bu gitmiş ama neden gittiğini çözemedim. Neyse. E, sıkıntı yok abi. Şimdi var ya şuradan e, evet yedi zümrütümüz var. sekiz bin altınımız var. on numarayız. E, maçın oyuncusu ücretsiz oyna. Bunu geçelim. Bu çok uzun sürüyor. Zaten bir şey de kazanamıyoruz ama e, ilerleyen zamanlarda belki e, yaparız diye düşünüyorum. Şimdi karaktere bir girmek istiyorum ben. E, çünkü şurada bildiğiniz üzere şapkamız geldi. Şöyle şu şapkayı bir takayım. Pek fazla o kadar da şey yapmadı ama e, yani sıfır üç de olsa güç güçtür. Ondan dolayı şöyle bir taktım onu. E, daha sonra karakterde nelerimiz vardı ya? E, evet, burada birçok karakterimiz mevcut. O da güzel oldu. Bu arada bunlar neymiş ya? E, evet, bunlar da on iki güçlük. Biraz sıkıntılı ama neyse. E, şunlardan çıkartabilirsek on numara olmaz mı ya? Bunları nasıl alacağız ki? Evet, burada herhalde bunlardan açmamız gerekecek. Neyse. Ee, sıradan paketimiz varmış. Onu da bir açalım. Bir tane daha bir şey geldi. Oo bak bu güzelmiş bu arada ha. Bunun gücü kaç ki? Ödülü bir alalım. Şöyle kapatıyorum. Ee, neredeydin sen? Evet, bunlar bu şekilde yirmi üç saatlik bir şey varmış. Ha, bunlar şey abi. Ee, ne diyeyim sizlere? Elmas tekli alabiliyorsunuz da gerek yok. Zaten daha yüksekleri olduğundan dolayı. Ya şunlardan çıkarmayı gerçekten çok istiyorum ama maalesef çıkartamıyorum. Bu arada yirminci seviyeyi geçtiğimiz zaman şunlardan e, alabileceğiz. Bu da gayet güzel olacak. Onları da en kısa zamanda alacağım. Bu arada burada birçok şeyimiz var ama bizim e, karakterimize uygun olan, robo mühendise uygun olan bir şey var mı diye bakıyorum da. E, robo mühendis aynen burada varmış. E, artı iki şut veriyor. Gayet iyi. Buna hemen bir e, karaktere git diyelim. Bunu bir donatabiliyor muyuz? E, yetenek kartlar diyelim abi. Şuradan e, robo mühendis. Evet, bunlar niye yapamıyoruz ki? Bu kartı ekleyebileceğin uygun bir yetenek slotun yok diyor. Ah be, bunu o zaman geliştirmemiz gerekecek. Onda da kartımız yok. Ee, gene hayal kırıklığı. Neyse, e, bu arada sezonun bitmesi gerekiyordu. E, lige yükselmişiz. Yıldızlar Ligi iki. E, güzel. Şöyle bir sıralamayı görelim. Bakalım bu sefer kaç puan yapmışlar. Evet, hala aynı arkadaş herhalde bin puanda. Bu etkinlik yeni başlamamıştır umarım ya. Ha, altı günlük bir zaman dilimi var.
E, otuz dört puan yapmış kardeşimiz. Şöyle bir gücüne bak- bakmak istiyorum. Ne durumdalar? Ya bunların var ya güçleri çok fazla. kırk iki güçleri var ya. Çok fazla gerçekten. Seviyeleri de yirmi bir. Yani var ya bizi çok zorluyorlar. E, şuradan bir maç yapalım. Devam edeceğim. Özel güç kullanmayacağım zaten. E, yakın bir zamanda onu da halletmek gerekecek. Yani çünkü gerçekten özel güç e, önemli. Bu arada e, yaklaşık olarak bizden iki ya da üç güç fazla bir rakiple denk geldik. Bakalım neler olacak. E, özel güç olarak e, bizden e, şeyiz ama biz ondan biraz daha fazlayız. Bu adam da değişik bir oynayışı varmış ya. Yani var ya, harbiden çok değişik bir oynayışı var adamın. Abi onu da yapma, gözünü seveyim ya. Yani var ya, o nasıl girmiyor ki onu anlamadım. Abi ben var ya bu adama özel güç kullanırım. Çok değişik bir adamın oynayış tarzı var. Biraz böyle değişik bir kardeşimiz. <laughs> Yani bakalım duruma göre özel güç kullanmayıp kullanıp kullanmayacağımı karar vereceğim. Lan var ya şu şu şeyden bıktım yani ya. Harbiden bıktım. Bir de adam özel güç açtı üzerine. Evet, dört iki gayet güzel bir durumda ilerliyoruz şu anda. Ee, kardeşim sen bir bırak. Adam zıplamaya bile tenezzül etmiyor ya. Kardeşim sen var ya beni sinir etmeye başladın ha, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim, sen ee, işi bitireceksin, haberin olsun. Evet, şunu alalım da. Bir dakika kardeşim, orada özel güç ayarlıyorum. Oradan gelmişsin. Çaktırmadan gol atmaya çalışacaksın ya. Abi bu adam var ya çok tehlikeli, ben size söyleyeyim ha. Harbi çok tehlikeli. Şöyle beş üç yaptık durumu. Evet, özel güç kullanacak mısın dedim de kullanmadı. Sen kullanacaksın, sen dayanaman. Sen dayanamazsın. Ee, abi ne biçim vuruyor adama bak. Yani var ya adam e, herhalde çok fena bir şutu var adamın. Kurtarması bayağı bir zor. Güzel güzel güzel. Ee, özel güce gerek kalmadı diye düşünüyorum ama. Bu arada klavye takıldı, az daha yiyorduk onu. Az daha yiyorduk. Yani klavye Allah'tan takıldı. Takılmadı. Takıldı da aslında takılmadı. <laughs> Evet, maçı kazanmayı başardık. Ee, güzel bir sonuçla. Evet, oyun gene bir sıkıntılar olmaya başladı oyunda. Arkadaşlar ben bir çıkkır yapayım izninizle diyecektim. Tam geldi. Sıkıntı yok. Evet, sıralamada yedinci geldik, yedinci sıraya. Gayet iyi. Bu arada arkadaşlar e, eğer isterseniz sizler için bu gücümle sıralama kasabilirim. Gerçekten harbiden e, samimi olarak söylüyorum. Yani şöyle bir bu sezonda iki yüz puanla falan e, gidebiliriz yani. Şuradan bir tekrardan oynayacağım. E, bu arada sepetimiz, ha, gerçi o paralıydı maalesef ki.
Evet, şöyle yeni rakibimizi bekliyoruz bakalım. E, nasıl bir rakip verecek bu arada. Dördüncü galibiyet serimizi almışız. Bu arkadaşı da yenersek beşinci galibiyetimizi alacağız. E, bir krampon e, değiştirme gibi bir durumumuz yok herhalde. Şutumuzu bizim acilen geliştirmemiz gerek ya. Ah be kardeşim. Sen var ya çok değişik bir adamsın ya. Yani var ya nasıl bir şekilde oynuyorsun. Bu arada ikinci golü yememem lazım. Yersem işler karışabilir diyecektim. bir bir yapmayı planladık. Kardeşim o bir kere olur. İkinciye yenmeyiz. Hatta ben sana yedirtirim diyeceğim de. E, sen zıplamaya <laughs> daha deminki adam gibi biraz değişik bir oyuncusun ama. E, evet, rakibin özel gücü kötü. Bu arada bu bizim için bayağı bir iyi. Yani kötü olması e, bizi ağır avantajlı duruma düşürüyor. Evet, şöyle birkaç e, vuruşlar yapıyoruz ama e, bu arada e, adam topa bir türlü vuramadı herhalde. Evet, şimdi daha demin vurdu da bir gereği kalmadı. Ulan keşke şey kullansaydım diyecektim de gerek kalmadı. Şuradan abi şu özel güçleri de hazır edeyim de. E, çünkü bu özel güçler gerçekten e, kurtaracak diyecektim. Gene kalmadı özel güce bir şeylik. Zaten özel gücü de bir türlü kullanamıyorum yani. Bir türlü kullanamıyorum o özel gücü de. Yani çözemedim ya. Onu ayarlayacaktım bu arada da. Gene unuttum onu ya. Boyut olarak fazlayız, güç olarak tak diye e, doksana yapıştırdık. Şöyle bir biz de yerden vuralım. Evet, bakalım neler olacak. on saniyemiz var. E, bir adet daha gol geldi mi? Geldi. Çok güzel. Evet, çıldırdı orada rakibimiz. Evet, üç saniyemiz var. Yapacak zaten pek de fazla bir şey kalmadı. Maçı gene kazanmayı başardık. Evet, sıralamada ise üçüncü sıraya geldik. Evet arkadaşlar, sezon tabii ki daha yeni yenilendiğinden dolayı üçüncü sıradayız. Ee, şöyle sizlerle birlikte son bir adet daha maç atmak istiyorum. Gerçekten güzel maçlar. Ee, çeviremedik aslında. Pek heyecanlı maçlar geçmedi ama e, bu maç herhalde heyecanlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Rakibin e, güçleri birbirimize yakınız diye tahmin ediyorum ama bilmiyorum tabii ne olarak. Şöyle bir yerden oynayacağım. E, bu arada adamın gücü bizden fazla. Evet, onu anlamaya çalıştım. Abi şunu yapmasan. Yani var ya bir türlü şunu yapamıyoruz ya. Neyse biz çeviririz ya. Nazar değecek herhalde de. Ee, yapacak bir şey yok abi. Kardeş alttan vurma. Beni sinirlendirme. üç sıfır yaptın zaten. Şu anda çok büyük bir oranda yeniliyoruz ama. Evet, e, çıkarmayı başardık. Döndürürüm, döndürürüm. Arkadaşlar umarım döndürürüm. Biraz daha maç heyecanlı geçsin ya. Yani hiç e, gol yemeden üç gol atabilecek miyiz tam olarak bilmiyorum ama. Evet, şöyle bir fake denemesi gibi bir şeyler verdik ama e, rakibimiz yemedi tabii ki de. E, bizim bir şeyler yapmamız gerekecek. Şöyle bir vuruş yaptım ama.
Evet, süreler geçiyor bu arada. Özel güç kullanabilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu sefer kullanabiliriz yani. Adamın içinden topu geçirmeyi başardık. Gayet iyi. Evet, e, bir farkımız kaldı bakalım. Ne olacak? Şöyle bir aşağıdan fake denemesi güzel sonuçlandı. Kardeş onu yapmayacaktın. E, <laughs> gerçi yapsan da bir şey fark etmiyor ama. <laughs> Yani pek fazla. Evet, alevli topu çıkarmayı başardık. Kardeş bizden de kaçmaz yani onlar ya. Yani ben sana söyleyeyim. Ah be, ah be üzümlü kekim. Keşke orada kullansaydım var ya. Evet, çok güzel beş dört öne geçmeyi başardık. Arkadaşlar şuradan bu arada şey yapacağım. Çok güzel çıkardık mı gene? Çok güzel çıkardık gerçekten. Oy, altı dört gayet iyi bir durumdayız. Kardeşim artık yapacak pek de fazla bir şeyin kalmadığını düşünüyorum. Gerçekten on numara bir maç geçti. Ee, heyecanlıydı bak bu sefer. Yani gerçekten heyecanlı bir maç oldu. Ee, üç sıfır yenilirken gerçekten altı dörde güzel bir şekilde getirdiğimizi düşünüyorum. Ee, umarım güzel bir video olmuştur dostlarım. Ee, bugünlük bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.